Herkese merhaba. Köpek balıkları birçok insanın açık denizlerden korkmasının ana sebeplerinden biridir. Ancak genelde insanlar büyük beyaz köpek balığından korkarlar. Peki ama size korkmanız gereken en korkutucu köpek balığının büyük beyaz köpek balığı olmadığını söylesek? Küçük canavarlardan, silaha sahipmiş gibi görünen bu canlıya kadar işte karşınızda büyük ihtimalle daha önce hiç duymadığınız en korkunç köpek balığı türleri. Goblin köpek balığı. Pterodaktiller hala hayatta olsalardı hayat nasıl olurdu hiç düşündünüz mü? Bu canlıların uçan türü artık yaşamıyor. Ancak suyun derinliklerinde bu canlılara benzeyen başka bir canlı türü var. Goblin köpek balıkları. Bu hayvan gerçekten de tarih öncesi bir canavara benziyor. Goblin köpek balıkları 3,5 metre uzunluğa erişebiliyor. Bu hayvanlar kürek şeklinde bir burna ve kalın bir vücuda sahipler. Goblin köpek balıkları istedikleri her avı alt edebilirler. Ancak güçleriyle gösteriş yapmaktan hoşlanmazlar. Bu hayvan genellikle deniz yatağının hemen üzerinde bulunuyor. Goblin köpek balıkları burada küçük balıklarla besleniyor. Ancak bazen bu köpek balığı nadiren de olsa insanları tehlikeye atabilir. Bu hayvanlardan biri bir insana çok fazla yaklaşırsa hemen uzun, ince ve iğne uçlu dişlerini geçirebilir. Ve bu ısırık gerçekten çok acı vericidir. Fırfırlı köpek balığı. Fırfırlı köpek balığına dışarıdan bakıldığında bu hayvanın yüzyıllar öncesinden kalan korkutucu bir fosil olmadığına inanmak oldukça zor. Ancak bu köpek balığı gerçek ve hala okyanuslarımızda yüzüyor. Bu garip köpek balığı yüzgeçleri olan bir yılana benziyor. Ancak fırfırlı köpek balığını yılanlardan ayıran şey tam 300 dişe sahip olması. Üstelik bu hayvanlar oldukça büyükler. Öyle ki fırfırlı köpek balıkları 1 metre 82 santimetre uzunluğa ulaşabilirler. Bu canlılar prehistorik zamanlardan bu yana pek değişmediler. Ancak bu istedikleri zaman sizi alaşağı edemeyecekleri anlamına gelmiyor. Bu korkutucu kaygan canlı rahatlıkla bir kolunuzu koparabilir ve bununla da kalmaz. Üstelik tüm bunlar siz daha neler olduğunu anlayamadan gerçekleşir. Bu köpek balığı yüzyıllardır derin sularda yaşadığı için çok şanslıyız. Halı köpek balığı. Halı köpek balığı dışarıdan bakıldığında bir köpek balığından çok deniz süngerine benziyor. Ancak bu köpek balığının isminin böyle olmasının bir nedeni var. Halı köpek balıkları kılık değiştirme konusunda uzmandırlar ve eğer avlarını takip etmek ya da sakin bir şekilde dinlenmek isterlerse okyanus tabanından ayırt edilemeyecek şekilde kılık değiştirebilirler. Birçok köpek balığının aksine bu köpek balığı avını ısırmakla ilgilenmiyor. Bunun yerine avını direkt olarak ağzına alıp bir bütün olarak yutabiliyor. Üstelik bu köpek balığının yediği şeyler küçük balıklarla sınırlı değil. Öyle ki halı köpek balığı kendisiyle aynı boyda olan canlıları bile sorunsuz bir şekilde yiyebilir. Bu köpek balıkları tehdit edildiklerini hissettiklerinde insanların bacaklarına ya da ayaklarına saldırmalarıyla ünlü.
Tam da bu yüzden bu köpek balığı tarafından saldırıya uğramış kurbanın olay sonrasında uzuvlarının alınması gerekiyor. Testere köpek balığı. Sıradan köpek balıklarının dişleri yeterince korkutucudur. Peki ya bir köpek balığının bir testeresi olsa ve bu testereyle sizi ortadan ikiye ayırabilse? Aslında bu soruyu kafamızdan uydurmadık. Gerçekten de dünyada bu özelliklere sahip köpek balıkları var ve bu hayvanlara testere köpek balıkları deniyor. Ne var ki bu köpek balıkları hakkında çok fazla şey bilmiyoruz. Ancak bu durum testere köpek balıklarını çok daha korkutucu yapıyor. Testere köpek balıkları etrafta yüzerken diğer balıklar gibi sakindir ve aklı başında davranır. Ancak bu köpek balığı kovalanacak bir av bulduğunda bir anda agresifleşir ve hızlanır. Testere köpek balıkları normalde insanları avlamasalar da kışkırtıldıklarında bunu umursamazlar ve hiçbir uyarıda bulunmadan kolunuzu kesip koparırlar. Bu yüzden eğer okyanusta yüzen bir testere görürseniz hızlı bir şekilde yönünüzü değiştirin. Çörek kapan köpek balığı. Eğer açık denizdeyken çörek kapan köpek balığına denk gelirseniz büyük ihtimalle bu hayvanın bir köpek balığı olduğunu bile düşünmezsiniz. Köpek balıkları genelde büyük ve korkutucu canavarlar olarak bilinirler. Ancak çörek kapan köpek balığı son derece küçük boyutlardadır. Öyle ki erkek çörek kapan köpek balıkları yalnızca 40 santim, dişilerse 55 santim uzunluğunda oluyorlar. İlk bakışta bu hayvanın hiç dişi yokmuş gibi görünüyor. Ancak aslında bir sürü dişi vardır. Hatta üst çenelerindeki dişlerle alt çenelerindeki dişler birbirlerinden tamamen farklıdır. Çörek kapan köpek balıklarının üst çenesinde keskin uçlu kesici dişler varken alt çenelerinde güçlü, üçgen dişler vardır. Bu iki farklı diş türü bir araya gelerek köpek balığının kurbanının uzuvlarını koparabilmesine yarayan harika bir kombinasyon oluşturuyor. Ancak çörek kapan köpek balığı sizi bir ısırıkta öldürebilecek bir hayvan değil. Ancak olur da bu hayvan tarafından ısırılırsanız vücudunuzun büyük bir bölümünü kaybedersiniz. Dolayısıyla bu köpek balıkları son derece nadir görüldüğü için çok şanslıyız. Çünkü bu hayvanlardan biri tarafından ısırılmak hiç de eğlenceli değil. Sivri burun camgöz köpek balığı. Çoğu köpek balığı korkutucu bir canavar olmak konusunda çok başarılı olsa da sivri burun camgöz gibi bazı köpek balığı türlerinin başka yetenekleri de var. Mesela bu köpek balığı günlerce kendini döndürebilir. Hayır, spor egzersizlerindeki gibi bir hareketten bahsetmiyoruz. Gerçek dönme hareketinden bahsediyoruz. Bu hayvanlar suda hızlı bir şekilde dönüyorlar. Dahası bu hayvanlar sudan dışarı atlayarak havada dönüyor ve bu hareketten sonra tekrar suya giriyor. Bu yüzden birçok insan bu köpek balıklarını yunuslara benzetiyor. Ne de olsa sudan çıkıp havada döndüğünü gördüğümüz tek hayvan yunuslar. Bu köpek balıklarının hareketleri çok ilgi çekici olsa da kesinlikle bu hayvanlardan uzak durmalısınız. Çünkü bu hayvanlar zıplayarak sudan çıkma yeteneklerini sörf tahtalarındaki ya da teknedeki insanları suya indirmek için kullanıyorlar.
Ve bu şekilde savunmasız kalan insanlara saldırma fırsatı yakalıyorlar. Bu gerçekten de mükemmel bir strateji. Öyle ki kişi daha suya giremeden korkunç köpek balığı tarafından saldırıya uğruyor. Umarız denizde seyahat ederken bu korkunç köpek balığının değil de bir yunusun zıpladığını görürsünüz. Dev ağızlı köpek balığı. Çoğu köpek balığı gayet gerçekçi görünürken dev ağızlı köpek balığı tamamen metalden yapılmış sahte bir köpek balığıymış gibi görünüyor. Ancak bu doğru değil. Bu gördüğünüz şey gerçek. Öncelikle dev ağızlı köpek balığının kahverengimsi siyah bir rengi vardır. Tıpkı paslanmış metallerin rengi gibi. Ne var ki dev ağızlı köpek balığının alt kısmı olduğu gibi beyaz renktedir. Bu da köpek balığının denizde saklanmasına yardımcı oluyor. Dev ağızlı köpek balığının ağzında diğer köpek balıklarında olduğu gibi üçgen şeklinde dişler bulunmuyor. Öncelikle bu hayvanın çenesinde 50 adet kancaya benzeyen diş olduğunu söylemeliyiz. Ağzının içinde ise birkaç sıra diş bulunuyor. Dolayısıyla bu köpek balıkları avlarını yakaladıklarında kurbanlarını ağızlarının içinde ezebilir ve hiç zorlanmadan küçük parçalara ayırabilir. Dev ağızlı köpek balıkları plankton yiyip okyanusun derinliklerinde gizlenmeyi sevse de bazen yüzeye çıkabilirler. Ancak bunu çok nadir yaparlar. Dev ağızlı köpek balıkları bugüne dek yalnızca 100 kez görüldü ve bunların birçoğu zaten ölmüştü. Açıkçası bu hayvanların yalnızca cesetlerini gördüğümüz için çok şanslıyız. Ne de olsa kimse bu köpek balıkları yüzünden bir uzvundan olmak istemez. Çünkü bu hayvanın ısırdığı yerin dikilme ihtimali yoktur. Grönland köpek balığı. Köpek balıkları genelde büyük ve saldırgan oldukları için korkutucudur. Ancak Grönland köpek balığı hiç de öyle bir hayvan değil. Grönland köpek balıkları son derece sakindir ve Grönland'ın soğuk sularında gezinmekten hoşlanırlar. Ancak bu hayvanın bugünkü listemizde yer almasının sebebi bu köpek balığının dış görünüşünün son derece korkutucu olması. Denizde yüzerken bu köpek balığıyla karşılaşırsanız bunun bir zombi köpek balığı olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak bu hayvan canlı. Grönland köpek balıkları insanlara saldırmaz. Ancak eğer siz bu köpek balığının etinden bir ısırık alırsanız anında ölürsünüz. Çünkü Grönland köpek balıklarının etinde yüksek miktarda üre bulunur ve bu madde insan vücudunda bir zehre dönüşür. Bu da hızlı bir şekilde ölmenize neden olur. Karayip resif köpek balığı. Karayip resif köpek balıkları yumuşacıktır. Bu canlılar diğer köpek balığı türlerine çok benzeseler de son derece pürüzsüz olan derileri sayesinde eşsizlerdir. Karayip resif köpek balığının ismi bile bu hayvanı avlamak istemenize neden olsa da bu çok kötü bir fikirdir. Çünkü bu canlılar doğaları gereği çok saldırgandır. Şu hayvana yakından bir bakın. Kelimenin tam anlamıyla somurtuyormuş gibi görünüyor.
Ve emin olun bu köpek balığı bir insan gördüğünde de farklı davranmayacaktır. Karayip resif köpek balığı herhangi bir yerinizi ısırırsa hiç çaba sarf etmemiş olsa bile etinizi parçalayacaktır. Buna ek olarak bu köpek balıkları 3,5 metre uzunluğunda ve 295 kilogram ağırlığında olabiliyorlar. Kısacası Karayip resif köpek balıkları yakınlarında olmak istemeyeceğiniz bir köpek balığıdır. Bakır köpek balığı. Gerçekten de bakır renginde olduğu için bu köpek balığına bakır köpek balığı deniyor. Ve bir köpek balığının bu renkte olması normalde pek sık rastlamadığımız bir şey değil. Pürüzsüz ve son derece güzel görünen bu köpek balığı dışarıdan bakıldığında son derece zararsız görünüyor. Ancak bu doğru değil. Bu köpek balığı sıcak ve sığ sularda yüzmeyi tercih ettiği için kıyılarda ve sahillerde sık sık insanların karşısına çıkıyor. Ancak bakır köpek balıkları bazen bu ziyaretlerini sadece insanları görmeye gelmekle sınırlı tutmuyor ve insanlara saldırıyor. Bu tarz bir saldırı en son 2014 yılında yaşandı. Günlerini sörf yaparak geçiren ve o gün Avustralya'da sörf yapan bir sörfçü bu akıllı köpek balıklarından ikisinin saldırısına uğradı. Köpek balıkları hızlı bir şekilde sörfçüye saldırdılar ve bu saldırı sonucunda sörfçü bir kolunu ve diğer elini kaybetti. Üstelik bu bilinen ilk bakır köpek balığı saldırısı değildi. Bu köpek balıklarından en korkutucu olanın hangisi olduğunu yorumlar bölümüne yazın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.